Muhasebe derslerinde konumuz 33 diğer borçlar hesap grubu. Bu hesap grubu kaynak hesaplarının içinde yer alan kısa vadeli yabancı kaynaklarda işletmenin ticari işlemleri dışında ortaya çıkan senetli veya senetsiz borçların izlendiği hesap grubudur. Bundan önceki dersimizde hatırlayacağınız gibi ticari borçları işlemiştik, 32 grubunu. Bundan farklı arkadaşlar, buradaki borçlarımız ticari işlemlerden dolayı ortaya çıkmayacak. Eğer ticari işlemlerden dolayı ortaya çıkan bir borcumuz varsa onu 32 ticari borçlar grubundaki hesaplardan birinde izlememiz gerekir. Fakat işletmenin ticari işlemlerinin dışında bir borcu ortaya çıkıyorsa, birinden borç alıyorsa bunu 33 diğer borçlar grubunda izleyeceğiz. Bu grupta şu hesaplar yer alır. 331 ortaklara borçlar, 332 iştiraklere borçlar, 333 bağlı ortaklıklara borçlar, 335 personele borçlar, 336 diğer çeşitli borçlar ve 337 diğer borç senetleri reskontu hesabı. Görüldüğü gibi ortaklara, personele, iştiraklere, bağlı ortaklıklara borcumuz ortaya çıktığı zaman ve bunlara ticari işlemlerden dolayı borcumuz ortaya çıkmıyorsa bunları bu grupta takip edeceğiz. Örneğin borç para aldık. Yani hiçbir mal satışı, mal alışı yok. Sadece ortağımızdan veya bir personelimizden borç para aldık. Dolayısıyla bunu diğer borçlar grubundaki 33 diğer borçlar grubundaki hesapların birinde takip etmem gerekiyor. Bu hesapların işleyişi kaynak hesapların hepsinde olduğu gibi borç ortaya çıktığında, yani borcumuz arttığında hesabın alacak tarafına, borç ödendiğinde yani borcumuz azaldığında da hesabın borç tarafına kayıt yapılır. Şimdi örneklere geçelim. İlk örneğimizde işletme nakit ihtiyacı için ortağı Hakan A'dan 40.000 TL borç para alıyor. Daha sonra borcunu çek keserek ödüyor. Şimdi burada arkadaşlar hiçbir ticari bir işlem yok. Sadece nakit ihtiyacını karşılamak için ortağı Hakan'dan 40.000 TL bir borç alıyor. Ticari bir işlem yok. Dolayısıyla bunu benim 33 diğer borçlar grubuna takip edeceğim. Bu hesabın isminde baktığım zaman 33 grubuna bakın, 33 grubu ortak olduğu için benim ortağa borcum doğuyor. Bu yine 131 ortaklardan alacaklarla karışıyor. Yani öğrencilerimiz bunu hep karıştırır. Ortaklardan alacaklar mı, ortaklardan borçlar mı? Basit düşüneceğiz arkadaşlar. Ortaktan ben borç para aldığıma göre ortağa borcum olur. Ortaktan alacağım olmaz. Eğer ortağa borç para verseydim o zaman ortaktan alacaklar kullanırdım.
Zaten borç parayı aldığım zaman bu para kasama gelecek. Kasa hesabı zaten borçlanacak, artacak. Dolayısıyla diğer hesap buraya gelecek, alacağı gelecek. Alacağı gelen hesap da ilk olarak kullanacaksak 131 olmaz. Bir kaynak hesabı olmak zorundadır. Çünkü bu 40.000 TL'nin bir kaynağı olmak zorundadır. Kaynak hesabı olarak da 131 kullanmayız. 131 bir dönem varlık hesabıdır. Dolayısıyla bu kasadaki 40.000 TL'nin kaynağı ortaktan ortak A'dır. Bizim ortağımız Hakan A'dır. Bu hesabı da, bu parayı da 331 ortaklara borçlar hesabına takip ederim. Alt hesabında kullanırım. Ortaktan borç alırım. Bu borcu ödediğim zaman da bu 331'i kapatırım. Çek keserek ödemişim. Soruda öyle diyor. O yüzden 103 verilen çekler hesabını kullanırım. 40.000 TL. Bu kadar basit bir şekilde düşüneceğiz arkadaşlar. Yani bunu 131 ortaklardan alacaklarla karıştırmanın biraz daha zor olduğunu düşünüyorum. Sadece basit düşüneceğiz. Yani ortaktan borç para alıyorsak bizim ortağa borcumuz var demektir bu. Bir sonraki örneğimizde işletme 15 Nisan 2011 tarihinde işletmede kullanmak üzere 1200 TL tutarında bir bilgisayarı veresiye olarak satın alınıyor. KDV %18 hariç. Kullanmak üzere aldığımız için arkadaşlar satmak üzere almıyoruz. Bunu 25 maddi duran varlıklar grubunda takip edeceğiz. Oradan da uygun hesap 255. Bakın 25 maddi duran varlıklardan 255 demirbaşlar hesabına kaydediyorum. KDV'si mal ve hizmet alımlarında alışlarda her zaman indirilecek KDV hesabı 216. Şimdi bu ticari bir işlemden dolayı benim borcum artmadığı için ben bunu diğer çeşitli borçlar hesabında izleyeceğim. Onun da bakın 33 grubu nedir? Diğer borçlar hesabı, ticari borçlar değil, diğer borçlar hesabı. Buradaki 336 diğer çeşitli borçlar hesabını arttırıyorum. 1416 TL. Yani bu demirbaşın kaynağı neymiş arkadaşlar? 336'daki diğer borçlar hesabı. Bunun alt hesabını da kullanabilirim. Bu şekilde diğer borçlar hesabına kayıtlarımızı yapacağız. Sonra bu borcu ödediğimiz zaman da bu hesabı kapatıp hesabı sonlandırmış olacağız. Yani borcumuzu ödemiş olacağız.